Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Avustralya'da Shiba Wings büyük açılışa hazır, lider Shiba Inu geliştiricisi onaylıyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Avustralya merkezli S H I B temalı restoran, büyük açılışını YouTube'da canlı yayınlayacak. Shiba Wings nihayet büyük açılışını duyurdu ve on beş saatten kısa bir süre içinde canlı yayınını başlatacak. Shiba Inu ve Shibarium'un yaratıcısı Shytoshi Kusama, buna destek olarak yorumlanabilecek bir tweet attı. Shiba Wings açılışa hazırlanıyor. Avustralya merkezli bu restoran, yiyecek ve içecek için S H I B kabul edecek ve Shiba Inu temalı bir iç mekana sahip olacak ve sadece S H I B logoları değil, aynı zamanda duvarlara, tavana ve avizelere Shiba Inu jetonları da yerleştirilecek. Açılışın canlı yayınlanacağı YouTube kanalının bağlantısı, Twitter hesabında Shytoshi Kusama takma adıyla bilinen Shiba Inu geliştirici ekibinin şefi tarafından paylaşıldı. S H I B'in bu restorana entegrasyonunun yerelleşmenin harika bir örneği olduğu yorumunu yaptı. Geçen Kasım ayında Shiba Wings, gerçekten çok yakında açılmayı planladıklarını ve S H I B için katman iki çözümü başlatılır başlatılmaz Shibarium ile entegre olmayı planladıklarını tweetledi. Bir fast food restoranı olan başka bir restoran, Shiba Inu, İtalyan burger zinciri Veli ile işbirliği yapıyor. Ayrıca bu ortaklığı imzaladıktan sonra tam bir yeniden markalaşma gerçekleştirdi ve şimdi S H I B'i maskotu olarak kullanıyor. Bu yılın Ocak ayının ortalarında Shiba Wings, açılışa kadar gün saydığını belirten bir tweet attı. Shytoshi Kusama daha sonra gelip destekleyici bir yorum bıraktı, When Shibarium. S H I B ordusuna buranın Layer iki çözümü üzerine entegre olacağını ve böylece Shiba Inu token yakmalarına katkı sağlayacağını hatırlatırcasına. Puppynet adlı Shibarium test ağı geçen cumartesi başlatıldı. Ancak Kusama'ya göre, geliştirici ekibin karşılaştığı tüm hataları düzeltmek için daha sonra daha fazla test ağı olacak. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.